Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta ikilik düşüşle kapattı. Gün içerisinde kimler aldı, kimler sattı onu göstermek istiyorum size. Gün içerisinde Tera iki gündür alıyor aslında. Tera dün de almıştı. Tera'nın bir buçuk milyarlık alımı, Halk Bankası'nın üç yüz otuz iki milyon, T E B'in üç yüz otuz milyon, H S B C'nin üç yüz yirmi milyonluk alımları var. Satan kim? Bankof. bir nokta yedi milyar satışı. Aslında Bankof buraya iki buçuk milyar satıştan bir miktar alarak geldi. Kapanışa doğru e, her ne kadar endeks e, çok fazla düşmüş olsa da burada Bankof bir miktar satışlarını geri aldı. Daha İş Bankası'nın bir nokta altı milyarlık, Yapı Kredi'nin bir milyar, Ünlü'nün dört yüz yirmi beş milyonluk satışları var. E, tabii e, burada gün içerisinde piyasada çok fazla e, dedikodu haber niteliğinde haberler de vardı. E, burada en büyük e, dedikodulardan bir tanesi Mehmet Şimşek'in istifa edecek haberleri. Yani bazı e, troll hesaplar ve e, artık e, ne diyelim hani herhalde borsanın düşmesini isteyen kişiler tarafından Mehmet Şimşek istifa edecek haberleri pompalanıyor veya e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak, e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon yapılacağı veya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı haberleri pompalanıyor. Tabi burada bir miktar sanki şöyle mi oluyor acaba? Hani burada e, parasını mevduatta bekleten, faizde bekleten veya para piyasası fonlarında bekleten çok büyük babalar var. Bunlar da borsanın aşırı düşmesini, çok ucuzlamasını bekliyor. Borsaya girelim şeklinde. Hani bundan dolayı mı yoksa gerçekten altında bir şeyler var mı? Ee, onu da merak ediyoruz açıkçası. Ee, X T U M tarafında ise yüz otuz sekiz nokta sekiz milyarlık işlem hacmiyle kapattı. Tabii Trump'ın e, son bir saat kala yaptığı Avrupa Birliği'ne yüzde elli gümrük vergisi açıklaması piyasanın düşmesinde e, neden oldu. Aslında biz zaman zaman e, bu açıklamadan önce zaman zaman artıya çıkmaya çalışan, hatta artıyı da gören bir piyasayla karşı karşıyaydık. Şimdi gelelim halka arz hisselerinde kimler almış, kimler satmış onlara bakalım. Patek bir nokta iki milyon lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. Tera sekiz yüz yetmiş bin lot almış, Gedik üç yüz otuz altı bin lot satmış. Balsu Gıda altı yüz yirmi iki bin lot alıcılı, sekiz yüz otuz dört bin lot satıcılı. Ünlü iki nokta sekiz milyon almış, Info bir buçuk milyon satmış. Bulls bir milyon alıcılı, bir nokta altı milyon satıcılı. Yapı Kredi iki yüz on bin lot almış, Bankof üç yüz yirmi bin lot satmış. Kalyon P V kırk altı bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş altı bin lot satıcılı. Gedik elli üç bin lot almış. İş Bankası yüz sekiz bin lot satmış. Enda Enerji yüz otuz beş bin lot alıcılı, yedi yüz otuz bin lot satıcılı. H S B C yüz otuz sekiz bin lot alırken Bankof'ta üç yüz altmış beş bin lot satmış. Vişne Madencilik bir nokta üç milyon lot alıcılı, elli dokuz bin lot satıcılı. Bankof dört yüz on sekiz bin lot almış. A bir Kapital dokuz yüz seksen beş bin lot satmış. Destek Finans altmış sekiz bin lot alıcılı, yüz yirmi altı bin lot satıcılı. En çok alan kurum Info kırk bin lot almış. Vakıf kırk bir bin lot satmış. Bigen taban yaptı. Sabah erkenden taban yaptı. üç nokta yedi milyon lot var tabanda. Vakıf iki buçuk milyon lot alırken Garanti'de altı nokta altı milyon lotu satmış. Serenit Granit bir milyon lot alıcılı, iki nokta sekiz milyon lot satıcılı. A bir Kapital beş yüz on üç bin lot alırken Bankof'ta sekiz yüz bin lot satmış. Mopaş yüz on altı bin lot alıcılı, yedi yüz altmış bin lot satıcılı. Ziraat iki yüz altmış bin lot alırken Vakıf'ta üç yüz beş bin lot satmış. Kuyaş'a bakın, e, Akfen İnşaat'a bakalım. bir nokta bir milyon lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot satıcılı. Bankof bir milyon sekiz yüz yirmi bin lot almış. Satan Deniz dokuz yüz yirmi yedi bin lot satmış. Gülermak yetmiş dört bin lot alıcılı, beş yüz kırk sekiz bin lot satıcılı. Garanti seksen üç bin lot almış. Bankof iki yüz altmış üç bin lot satmış. Armada Gıda yüz altmış bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. İş Bankası doksan bin lot almış. Bankof elli yedi bin lot. Ziraat'ta elli bin lot satmış. Sümer Varlık sekiz yüz yirmi yedi bin lot alıcılı, üç yüz bin lot satıcılı. Tera dokuz yüz altmış üç bin lot almış. A bir Kapital dokuz yüz altmış bin lot satmış. Çağdaş Cam yüz kırk bin lot alıcılı, yedi yüz seksen beş bin lot satıcılı. İş Bankası yüz on üç bin lot almış. Bankof üç yüz doksan beş bin lot satmış. Gündoğdu Gıda ile devam edelim. iki yüz otuz bin lot alıcılı, iki yüz kırk üç bin lot satıcılı. Bankof seksen sekiz bin lot almış. Bulls yüz otuz bin lot satmış. Özdeşertel iki yüz on beş bin lot alıcılı, altı yüz doksan bin lot satıcılı. Bankof üç yüz altmış beş bin lot almış. Ziraat iki yüz kırk beş bin lot satmış. Entra iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, dört nokta iki milyon lot satıcılı. Garanti bir milyon iki yüz kırk bin lot almış. Bankof üç milyona yakın lotu satmış. Oba Makarna tabanda sekiz yüz bin lot var. Yapı Kredi iki yüz yetmiş bin lot almış. Bankof dört yüz otuz altı bin lot satmış. Evet, halka arz hisselerinde de alanlar satanlar bunlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.